Merhaba arkadaşlar. Bugün Eslem, Seda ve Deniz bize hediyeler hazırlamışlar. Onları açarak başlıyoruz. Umay önce sen aç.
En büyük benim herhalde. Wow!
Oo, tatlıya bak. İlay senin hediyeni de açalım.
Vay canına.
Senin hediyeni de açalım İloş.
Çok sevdim. Bir verebilir misin?
İloş bu ne?
Evet çok Ben kameraya göster şöyle.
Göster.
İloş bu ne?
Bak şöyle bir şey arkadaşlar.
Unicorn.
Çok tatlı.
Unicorn hediyesi. Hayır o İ- İloş'un.
Gel bakayım.
Unicorn İloş'un.
Göster bakayım. Ay.
Ama sen bana
Alırım, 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 <laughs> alırım. Bu da benim arkadaşlar. Bu benim.
Al bir yaşa.
Oo, şahane simli bir kalem. Bunu seninle paylaşabilirim simli kalem.
Hadi.
Paylaşabilirim. Olur mu? Ağlama sen.
Ne bu?
Ağlama sen.
Ay şimdi.
Ya bunlar ne kızlar?
Ya ben almıştım oynamıyordum.
Lego.
Ben de kabını da atmıştım kabına koyayım dedim.
Legolar. Burada bir tane daha bir şey var.
Aa burada neler var? Bunu açmak istiyorum ben.
Ona İloş'la e,
Ya İloş'la Umay'a bakar mısınız şunlara?
Ay pardon. Annem ben de bundan.
Çok güzeller ya. Çok teşekkür ederim kızlar.
Neyse. Lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Anne önümü ne yaptı?
Evet, simli kalem.
Bu kalemi.
Ve burada bir sürü en sevdiğimiz şekerlerden var.
Anne. Aa!
Evet.
Anne benimkisini.
Burada değil dur boyama yapacağım şimdi.
burada oynanmaz her yere dağılır tamam mı? Evde
Dağılır.
Evet.
oyna.
Bir tane daha vardı. Bunu da açalım.
Bu da benim.
Ya seni yerim.
Anne ben önce parmaklarımı boy.
Hmm, Deniz'in hediyesine bakın arkadaşlar.
Anne, anne.
Neler var içinde.
Anne. Bayağı bir şey var. Anne ben önce parmağımı boyayacağım.
Neler var?
Çok sevdim.
Tamam. Ekşi yüzler var bir sürü.
Ekşi mi? Allah Allah.
Kalemler var. Ya çok tatlısın.
Onun altında da bir sürü şeyler var. Kapatılsın diye peçeteyle falan şeyler yap.
Tamam, dur. Tamam aşkım. Tamam. Ya bakar mısınız?
Aa! Ama yine.
Umay, İlay, Sukişi.
Bu da İlay'ın sıkışı.
Bu da benim olsun.
Evet.
Size kuşu yapmıştınız Kuromi'ye.
Evet.
Bu ablanın bu, bu senin. Abla, o ablanın ama annenin o.
Tamam baksın ben alırım onu.
Hı, tamam.
Bak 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 bak. Bak bak Umay.
Aa, anne.
Umay bak. Umay bak.
Starbucks'tan çıktı. Anne ben bunu açayım bari.
İloş.
Ben bunu açayım. Dur bak. Önce ben Dur.
Bak.
Bir saniye.
Dur onu ben açayım diyor. Abla açsın diyor onu. Bakayım bakalım bu neymiş.
Çiçek.
Aa! Ya çok tatlısın. Ben sizi yerim.
Ben de
Bakar mısın? Kokla, kokla, koparma kokla. Bunu var ya hayatımın sonuna kadar saklayacağım bunları kızlar.
Ah. Onu sakla anne.
Ben sizi öpebilir miyim sırayla?
Çok teşekkür ederim. Seni de öpeyim.
Ben normalde hiç kimse yaptırmam kendime.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim aşkım. Çok duygulandırdınız beni ya. Vallahi çok duygulandırdınız beni. Biz de boyamalar aldık istediğiniz gibi.
Evet boyama boyama.
Hatta evdeki pastel boyayı bulamadık. Kırtasiyeye gittik.
Benim de vardı ben de bulamadım.
Gördün mü? İki taneye burası yetmez gibi.
Gördünüz mü?
İki tane.
Ah, ha alayım mı?
Tamam.
Sağ olun.
Biz de şekerler getirdik, sakızlar getirdik beraber yeriz diye.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben de sakızları ben de çiğnemek istiyordum.
Onları da paylaşırsınız.
Son kalmış.
Big Bubble sakızlar.
Şimdi
Hı.
sağ olun.
Rica ederim.
Anne ben bunu açıyorum.
Açın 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 açın. Nereye istiyorsanız boyayın alın.
Abla ben bunu sonra yiyeceğim.
Efendim.
Size kalsın mı?
Tamam olur. Dursun.
İstediğim zaman derim.
Tamam aşkım. Dursun.
Bir de suluk var ya böyle.
Ay şunlarımızı toplayalım.
Tam ne kenara koy.
Yazarım.
Bunlar çok kıymetli benim için şu an.
Anne ben bunu hemen çizeceğim.
Çiz aşkım çiz. Heh, tamam.
Aa ben telefonu almayı unuttum.
Tamam.
Pinterest'ten bakardık.
Teşekkür ederim.
Hey hadi bu anne hadi.
Çok teşekkür ederim aşkım.
Hadi. Hadi oynayalım oynayalım.
Niye? Alın hadi. Nasıl istiyorsanız boyayın ben sizi çekeceğim.